Tarihin en garip takası. Pepsi bir anda nasıl dünyanın altıncı büyük donanmasına sahip oldu? Kulağa imkansız geliyor ama bu yaşandı. Bir kola markasının süper güç seviyesinde bir savaş filosuna sahip olduğu o akıl almaz hikayeye hoş geldin. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz, Soğuk Savaş'ın son perdeleri. Sovyetler Birliği ekonomik çöküşün eşiğinde. Döviz yok, ihracat çökmüş durumda. Ama ülkede bir şey inanılmaz popüler: Pepsi. Sovyet halkı Pepsi istiyor fakat büyük bir sorun var. Sovyetler Pepsi'ye Amerikan dolarıyla ödeme yapamıyor. Ruble uluslararası piyasada neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Peki ne olacak? Dev bir ülke, dev bir marka ama ortada para yok. İşte tarihin en tuhaf fikirlerinden biri tam burada doğuyor. Paramız yoksa biz de gemi verelim. Ve masaya konan şey sıradan bir takas ürünü değil. on yedi denizaltı, bir kruvazör, bir fırkateyn ve bir muhrip. Koskoca bir filo. Bu haber dünyayı sarsıyor. Manşetler şöyle atılıyor. Pepsi artık dünyanın altıncı büyük donanmasına sahip. Bir içecek markasının sahip olduğu dev savaş gemileri. Denizaltılar, kruvazörler, herkes aynı soruyu soruyor. Pepsi şimdi savaş mı çıkaracak? Gerçekse bambaşka. Bu gemilerin hiçbiri savaşmak için kullanılmadı. Hepsi hurda olarak verildi. Pepsi kısa süreliğine dev bir filonun sahibi oldu. Ama gemilerden biri bile denize açılmadı. Bir süre sonra hepsi satıldı, söküldü ve yok edildi. Ama efsane çoktan doğmuştu. Bugün hala insanlar bu olayı konuşuyor. Çünkü böylesi bir takas tarihte bir daha görülmedi. Ve bize şunu hatırlatıyor. Bazen tarihin en çılgın anları bir kutu kolayla başlar.